Arkadaşlar, ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size 300 metrekare arsa içerisinde 4+1 eşyalı, çok güzel, çok geniş bir villa tanıtımına geldik. Evimiz 4+1 dedik, havuzlu, kamelyalı, otopark alanımız mevcut. Fiyatımız burada 320 bin euro, güncel kur üzerinden pazarlıklı dedik ve evimize giriş yapıyoruz. Şimdi burada ilk girdiğimizde bir otopark alanı var, tek kişilik araç otoparkı. Şöyle mesela karşı komşumuz, onun da tadilatlarını biz yaptık. Üstünü kapalı bir otopark yaptı. Evin genişlemelerini yaptı. Çok da güzel bir ev oldu. Kendisi de yurt dışında ama yaz kış burada kalıyor. Her zaman size vurguladığımız gibi hani ev alma komşu al demişler. Mehmet Ali abimiz burada çok güzel bir komşunuz. Hani buranın da maalesef yurt dışında olduğu için evin burada bakımlarını, işte ağaç sulamalarını, işte bilimum şeyleri kendi yapıyor burada sağ olsun. Komşuluk hakkı çok büyük burada onun da kendisi. Her zaman komşumuz önemlidir. Evimiz 4+1 dedik. Eşyalı. Fiyatımız 320 bin euro. Evin içerisine girmeden birazcık dışarıyı gezelim. Şimdi bahçe alanımız burada biraz kurudu. Bunları tekrar bahçıvan çağırdık. Yaptıracağız tekrardan. Hani kötü bir görüntü var, o yüzden kusura bakmayın. Sol tarafımızda güzel bir kamelya alanı yapıldı. Bazı villalarda vurguladığımız gibi hani alan geniş olduğu zaman hani şöyle söylüyoruz, işte buraya bir kamelya alanı konulabilir. Burayı da biz yükselttirerek güzel bir kamelya alanı yapmış mal sahibi. Hemen kısmi deniz manzaramız mevcut. Burada da bir barbekü alanımız var. Kışın burada burası çok güzel esiyor. Pöpür pöpür eserken serin serin çayınızı kahvenizi içebileceğiniz, yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alan, ferah bir alan oluşturulmuş. Seramikler burada 60'a 60 döşenmiş. Çok geniş bir havuz alanımız var. Tabii şu an faal değil. Kendisi yurt dışından geldiği zaman havuz açıyor, faal hale geçiyor. Sol tarafımız hemen yeşil alan terki, arkadaşım göstersin size. Sarı villaya kadar hemen solumuzda takribi 40 metre mesafemiz var. Buraya hiçbir şekilde inşaat alanı gelmiyor. Ön tarafımızda da 300'er metrekare arsalarımız mevcut. Burada da hani şu an tabii bir inşaat yapılmıyor. Ön tarafımızda ufak bir imar bozukluğundan sebebiyetten dolayı hani inşaat yapılmıyor. Hemen aşağı doğru geçelim. Villamızı tanıtmaya devam edelim size. Evimiz 4+1, fiyatımız 320 bin euro dedik. Eşyalı. Sadece burada iki odasına mal sahibi ev çok büyük olduğu için eşya döşememiş. Tabii onların ama klimaları takılmış. İçeri girince ben size detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada geniş bir bahçe alanımız var. Hemen evimizin salonu alt tarafta. Buradan da bir balkon alanımız mevcut. Evimizin termosifonu da burada aşağı o zaman bağlamışlar. Şu dış kapalı bölmede evin termosifonu mevcut. Dış cephe aydınlatmaları, güneş enerjisi, akşamları burada kendiliğinden yine çok güzel bir ışık sistemimiz var. Hani buradan da size arkadaşım gösterecek kısmi bir deniz manzaramız mevcut. Önümüz arsa payları var. Burada 300'er metrekare ama tabii dediğimiz gibi şu anlık buraya arsa gelmiyor. Hali hazır devam eden inşaatlar var. Ön tarafımızda arkadaşlar çalışıyor. Allah onlara da kolaylık versin bu sıcakta. Orada da satılık evlerimiz var. Daha sonra size onları da tanıtacağız. Evin dış cephesini tanıttıktan sonra yavaş yavaş içeri geçelim. Denize 1,5 kilometre mesafede, merkezi bir konumda burası da. Hemen sol tarafımızda bu yolda yeni yapıldı. Aşağı doğru inince 50-100 metre mesafede Şok A101 mevcut. Burası da dedik otopark alanımız. Çok da geniş bir otopark alanımız var. Hani bazı misafirler tekne getiriyor. Buraya bir araç ve bir tekne çok rahat sığabilir. Hemen içeri geçelim.
Kapı girişimizde burada demin, bazı dediğim gibi villalarda vurguladığımız gibi hani söylüyoruz size, kapı sundurma üstünü burada muhafaza edebileceğimiz bir alan yapılmış. Bu da penle yapılmış. Hemen sol tarafımızda da bir vestiyer alanı mevcut. Arkadaşım size orayı gösterecek. Evimiz eşyalı. Hani buradan mal sahibi burayı neden satıyor derseniz kendisi biraz <laughs> yaşlı olduğu için ev çok büyük geliyor ona. Hani kullanım açısından kendisine başka bir ev alacak Allah izin verirse inşallah. Bütün beyaz eşyalarımız Altus marka olup klimalarımız da burada Airfel'dir. Yani gördüğünüz şu an her şey burada kalıyor. Hali hazırda dayanmış, döşenmiş, hiçbir şekilde masrafı olmayan, her şey yapılmış, tam teşekküllü, herhangi bir sıkıntısı olmayan bir villamız mevcut. Ben size buradan bahçe alanına geçerken de balkon alanında göstereyim. Burada da geniş bir veranda alanımız var. Burayı da hani arzu ederseniz, tabii her tarafı kapatıyoruz ama buraya da kış <laughs> bahçesi yapabiliriz yani. Burada da rahatça oturabilirsiniz. Evimize hemen tekrar içeri geçelim. Sinekliklerimiz mevcut. Pancurlarımız otomatik pancur. Penlerimiz burada antrasit görünümlü. Salonu size gösterdikten sonra da yukarı doğru çıkıyoruz. Bu sol tarafta alanda da burası daha önce açıktı. Burayı hani tuvalet alanını izole etmek babında burayı kendisi kapattı. Çok da güzel bir görüntü olmuş. Hani yukarı doğru çıkalım. Mutfağı unuttuk göstermeyi. L şeklinde de bir mutfak alanımız var. Ankastre fırınımız mevcut. Burada dediğimiz gibi beyaz eşyalarımız Altus, mermer bir tezgah alanımız. Gene olmazsa olmaz beyaz mutfak dolaplarımız. İnce detaylarda antrasit olarak yapılmış. Tavan aydınlatmaları da çok güzel burada. Çift ışık yanıyor bastığımız zaman burada. Yukarı doğru çıkalım. Hemen burada çok arıyoruz bunları da bazen çünkü istiyorsunuz siz de. Haklısınız. Muhafaza olarak burada yukarı çıkabileceğimiz korkuluklarımız mevcut. Bunlar da alüminyum, titanyum sarısı yapılmış. Yerlerimiz üst katlarda burada laminat döşenmiş. İlk odamıza geçelim. İlk odamız şu an <laughs> boş. Burada bir klimamız mevcut. Torunlar gelecek dedi. Kendisi daha önce onlar geldiği zaman kendisi gibi hani kendileri ne isterse onlar ben alırım, dayarım, döşerim dedi ama öyle kaldı işte. Hemen burada da bir bu odamız ve bu odamızdan çıkan balkon alanımız mevcut. Aşağıdan da size bahsettiğim gibi burada kısmi de olsa bir deniz manzaramız görüyorsunuz siz de. Aşağıdan da hani evin tabanından da zemininden de çok net bir şekilde görebiliyoruz kamelya alanından sadece. İçeri tekrar geçelim. Odalarımız gayet geniş, ferah. Çok da kullanışlı bir ev burası. Hemen sağ tarafa girdiğimizde burada bir çift kişilik yatak odası takımı. Burada aynalı bir gardırobumuz mevcut. Gene burada bir klimamız var. Evimiz burada hem buradan cam yapılmış hem buradan cam döşenmiş. Bütün camlarımızda sinekliklerimiz takılı. Perdelerimiz burada store olarak yapılmış. Hani modern olarak döşenmiş evimiz, çok da güzel bir ev. Hemen öteki odamıza da geçelim.
Biraz hani uzun tutmak istemiyorum ben de. Bu odamızda ön cepheye bakan bir oda. Burası da şu an hani az önce size bahsettiğim gibi ben torunlar nasıl isterse öyle yaparım dedi. Ama tabii şu an eşyası sadece burada iki odamızda, salonda, mutfakta eşyalarımız mevcut. Hani buralarda yok, sadece klimanı taktı bıraktı. Burada da bu odamızda ön tarafa açılan gene bir balkon alanımız mevcut. Sol tarafımızda işte iki tane parselimiz var. Yarın bir gün böyle inşaatlar da gelecek ve önümüzde de işte inşaatlar gelecek. Bölge o zaman çok güzel bir bölgemiz olacak. Bazı videolarda da söylediğimiz gibi hani merkezde yapılaşma arsa alanımız kısıtlı olduğu için yapılaşmalar yavaş yavaş böyle yukarı devam etmekte. İşte yukarıda yapılan burada sıfır villalarımıza bunları daha önce işte bize de satmak nasip oldu. Ön taraf, arka tarafında da yine villalarımız mevcut. İki taraftan da hem bu yolun sağından hem bu yolun solundan da Bodrum yolu, Bodrum Havalimanı yolu güzergahı üzerinde evimiz bulunmakta. Denize 1,5 kilometre mesafede dedik. Tekrar içeri doğru geçelim. Yukarı doğru çıkalım. Çıkmadan önce tabii ana banyo tuvaletimizi ben size göstereyim. Burada da geniş bir ana banyo tuvaletimiz mevcut. Orada sensörlü bir su sistemimiz var. Bir kişilikte burada hani rahatça duş alınabilecek bir kapalı bir alanımız mevcut. Yukarı çıkalım arkadaşım bize gösterdikten sonra. Merdivenler burada çok geniş. Hol alanımız da çok gayet ferah burada. Yerlerde mermer döşenmiş. Üst kata çıktığımızda burada bizi çift taraflı bir teras karşılıyor. Yatak odası buraya olarak kullanabilirsiniz. Ebeveyn banyo tuvaletimiz de burada mevcut. Kendisi burada çift tarafı da izole etti. Cam balkonlarla kapattı. Yani yarın bir gün olur da hani kesin dönüş yaparsak burada yaşarım dedi ama bakalım artık hayırlısı. Burada bir üçlü bir gardırobumuz mevcut. Dedim bunlar da ayna desenli döşenmiş. Burada da bir şifonyer alanımız var. Yatağımız da burada çift kişilik. Alanımız gerçekten çok büyük, çok ferah. Her odamızda Airfel marka klimamız da mevcut. Burada da ebeveyn banyo tuvaletimiz var. Arkadaşım size burayı da göstersin. Yani çok kullanışlı bir ev. Fiyatımız da diğer villalara nazaran, emsallere nazaran biraz uygun kaçıyor. Hani ev fiyatları çok yükseldi gerçekten. Bunu hep size biz vurguluyoruz. Hemen arka terasımıza geçelim. Burada küçük bir teras alanımız var. Camlarımız da burada boyluca sürgüyle yapılmış. Hani çamaşırlarımızı yıkadığımız zaman burada kurutmak amaçlı kullanabileceğimiz veya işte bazı araç gereçlerimizi koyabileceğimiz bir alan oluşturulmuş. Yağmurdan da burada muhafaza edilmiş tabi. Çok güzel olmuş bu da. Hemen ön terasımıza geçelim. Ön teras da burada full deniz manzaralı. Hocam zaten burayı alırken bu manzaraya aşık oldu da <laughs> öyle aldı. Çok heybetli, çok güzel bir ev. Arsamız 300 metrekare. Şimdi şuradan daha detaylı göstereyim ben size. Az önce aşağıda bahsetmiştim.
Hemen karşıda gördüğümüz burada sarı villaya kadar hiçbir şekilde inşaat gelmiyor. Yani hemen onun arkasına bir tane villa gelecek. Sol tarafımız tamamıyla boş. Ön tarafımız ise dediğim gibi 300'er metrekare arsalarımız var ama burada imar bozukluğu olduğu için şu an bir inşaat yapılmıyor. Daha ne zaman yapılır onu tabii biz de bilemeyiz. Onlar yapıldığı zaman da burada alt kattan manzara kapanacak. Şimdi yalan söylemeye hiç gerek yok. Üst kattan, orta kattan gene burada manzaramız mevcut. Teras alanımız dedik çok geniş. Evimiz 4+1. Eşyalı ama hani kısmi eşyalı dedim size. 3 tane odamız dayanmış, döşenmiş. Salon takımları alınmış. Ev havuzlu, otoparklı. Herhangi bir evrak sıkıntısında bir problem yok. Satışa hali hazırda mevcut. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.